Değerli velilerim, sevgili çocuklar, günaydınlar. Ee, bugün E B A İlkokul T V'yi eminim izlemişizdir. Ee, yeni bir konuya geçildi. altıncı ünite veri ve ölçme. Geçen yıl e, veri uzunluk ölçme ve tartmadan uzunluk ölçme ve tartmaya e, görmüştük. E, fakat veriye gelmemiştik. Bu yıl yeni bir konu veri olarak karşımıza çıkıyor. E, ders kitabımızda da daha çok örnekler üzerinden gidilmiş. Ders kitabımızda e, tablolardan bahsedilmiş. Veri grafiklerden, şekillerden bahsetmiş. E, biz e, bunu bir sonraki dersimizde bu örnekler üzerinden bizim için daha iyi olur. Örnekler üzerinden gideceğiz. Fakat bugünkü dersimizde e, veri konusuna giriş yapacağız. Veri konusuyla ilgili hazırladığım bir e, iki sayfalık bölüm var. Oradan inceleyelim. Veri toplama ve değerlendirme bugünkü konumuz. Gözlem, deney ve araştırma sonucu elde edilen her türlü bilgiye veri diyoruz çocuklar. Veri diyoruz. Her türlü bilgiye ne diyoruz? Veri. Peki elde edilen bu verileri karşılaştırma, sıralama ve sınıflandırma yaparak bizim anlayacağımız şekilde kolay ve anlaşılır biçimde okumak ve kaydetmek için tablo veya grafiklerden yararlanırız. Tablo veya grafikler. Demek ki tablo ve grafik nedir? Ee, elde ettiğimiz bilgileri daha kolay yorumlamamıza, anlamamıza ve kaydetmemize, okumamıza yarayan şekillerdir diyoruz. Evet, şimdi bu tablolardan ilk ikisini göreceğiz. Çetele tablosu ve sıklık tablosu nedir? Bir araştırmada topladığımız verilerin tabloda çizgilerle gösterilmesine çetele tablosu denir. Çizgilerle. Bakın şurada var. bir, iki, üç, dört ve son bağlama çizgisi. Çetele tablosundaki çizgiler kolay saymamız için beşerli olur. Şu şekilde beşerli olur. Gruplanır. Yani beş tane çizgi, dört tane çizgi çizildikten sonra üstüne bir tane çizgi daha çiziyoruz. Bunu bir grup kabul ediyoruz. Daha sonra ikinci bir gruba altı, yedi, sekiz diye devam ediyoruz. Her bir varlık için bir tane çizgi kullanırız. Her bir nesne, her bir varlık için bir tane çizgi kullanırız. Mesela dört varlık, yani dört elma dersek dört tane çizgi. beş varlık dersek, yani beş tane elma dersek beş tane çizgi şeklinde gösterilir. Bakın şu şekilde. Çetele tablosundaki rakamlarla gösterilen çizgi sayılarından oluşan tablo ise sıklık tablosudur. Birazdan örnekte göreceğiz, daha net anlaşılır. Çetele tablosu ayrı, bir de sıklık tablosu var. Orada da çizgi yerine rakamla, sayıyla ifade ediyoruz. Şimdi bir örnek yapalım. Sınıfımızda yirmi dört kişi vardır. Bizim kendi sınıfımız iki A sınıfı. Herkes en sevdiği meyveyi bir kağıda yazın, bana getirin dedim. Sizler de kağıtlara en sevdiğiniz meyveleri yazdınız, masama bıraktınız. Bu kağıtlardaki veriye göre sekiz kişi elma, dört kişi erik, on iki kişi nar seviyor. Ve bu verileri çetele ve sıklık tablosunda gösterelim öğretmenim diye sordunuz. Ben de tamam dedim, hep beraber yapalım dedik. Evet, şimdi çetele tablosuna bakalım. Çetele tablomuz şu şekilde e, çizilir. Meyveler ve öğrenci sayısı. Neden? Çünkü bizden yirmi dört kişi öğrenci sayısı ve meyve isimleri var. O yüzden meyveleri yazıyoruz bu tarafa. Şuraya da öğrenci sayısını. Çetele tablomuzda elma, erik ve nar var. Elma, erik ve nar var demiştik. Öğrenci sayısı elma kaçtı? Elma sekiz kişi elma demişiz. O zaman sekiz tane çizgi çizeceğiz. bir, iki, üç, dört. Dördüncü çizgiden sonra beşi bağlıyoruz. Bir grup bitiyor. Yukarıda ifade etmiştik. İkinci gruba geçtik. altı, yedi, sekiz. Burada durduk. üç tane çizgi kalıyor. beşten sonra bir grup oluşturduğu için üstünü bir çizgiyle bağlıyoruz. Şimdi eriklere gelelim. bir, iki, üç, dört. dört tane erik çizdik. dört çizgi. Nar on iki. bir, iki, üç, dört, beş. Bir grup oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkinci çizgiyle de bağladık. iki, iki grup oldu. on bir, on iki. Evet, bu şekilde bitirmiş olduk. Çetele tablosunu bu, burada gösterdik. Şimdi bu tabloyu şöyle yorumlayabiliriz. En çok nar seven hangisidir ya da kaç kişidir? Nar diyoruz on iki. Ya da en az hangi meyve seviliyor ve kaç kişi? dört tane ve erik diyoruz. Şimdi sıklık tablosuna bakalım. Oradaki verileri demiştik sayı olarak göstereceğiz. Elma kaç kişiydi? sekiz. Erik dört, nar on iki. Bu şekilde sıklık tablomuzu da göstermiş olduk. Şimdi ee, bunların özelliği nelerdir? Çetele tablosu çizgilerle gösterilir. Az önce gösterdik. Çizgiler en fazla beş olur ve beşinci çizgi bağlama çizgisi olur. Öyle değil mi? beşinci çizgi bağlama çizgisi. Sıklık tablosunda özelliği sayılarla gösterilir. Şurada sayılarla gösterilir demiştik.